Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ikinci videoyu çekiyoruz bugün. Ee, bu videomuzda acı biber videosunu çekiyoruz. Acı biber cezalı. Şöyle kağıtlarımız var arkadaşlar. İçinde görevler var arkadaşlar. Bu arada ilk videomuzu çektik. Onu da yukarıya çıkan kartlardan izleyebilirsiniz.
Şu taraflarda bir yerde olacak.
Aynen şu tarafta. Burada değişik değişik görevler var. Zor görev de var.
Bakma oğlum.
Arkadaşlar kısaca görev yazdık. Eğer yapamazsak burada biberlerimiz var. Biber diyoruz.
Zehir gibi kokuyor.
Aynen. Biberler, biberlerimiz şurada. Kağıtlar da burada arkadaşlar. Karıştırdım kağıtları. Ve kanka başlayalım.
Evet, kim başlayacak?
Taş kağıt makas arkadaşlar, her zamanki gibi.
Ya yine mi ya? <laughs>
Oğlum yine kazandım. İlk sen seç.
Tamam.
Al seç beğen al. Al, al baba. Al.
Oha lan! <laughs> Kurtuldu. Gördüğünüz gibi kurtuldu.
Şansa bak ya.
Tekrar oğlum.
Arkadaşlar bakın kurtuldum çıktı. Size de şöyle göstereyim. Yani arkadaşlar hiçbir şey yapmayacağım.
Ver bakayım kağıtları.
Yani bu kağıt boş. Yani tamamen şansına çıktı.
Ver bakayım kağıtları.
Arkadaşlar bu kağıdı böyle. <laughs>
Çöpler çok kutusuna. Seç beğen o.
Bilemeyeceğim. Kanka biraz.
Yok, kesin bakmıştır. Bakın kesin bakmıştır.
Yok. Arkadaşlar cidden bakmadım. Geçenki video izlemişseniz gitti baktı.
Yok, sadece araba şeye baktım. O saç olan
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
soruya baktım.
Tamam kanka onu geç.
Şarkı söyle.
Allah.
<laughs> Hadi şarkını söyle bakayım.
Nasıl yani oğlum ben niye ayağa kalktım?
Acaba sesi nasıl diye çok merak ediyorum. Çünkü bana bugünden bugüne bana bir defa bile şarkı söylemedi yani.
Arkadaşlar kalın bir ses sonuna sahip. Ne kadar da e, Ayrılamam şarkısını söyleyeceğim.
Ben de senden ayrılamam.
Emrah'tan. O sapık ya, harbi sapık.
Söyle.
Yani orijin sapık.
<laughs>
Söylüyorum. Yokluğun içimde bir ateş gibi. Videodayız. Allah kahretmesin. Yokluğun içimde bir ateş gibi. Tutuşmuş bedenim yanıyor sanki. Ne olur terk etme seven kalbimi.
Değil mi?
Arkadaşlar şarkı içine kendisi seçiyor. <laughs> Oğlum biber yemedik ha bu arada. Al seç beğen al. Beleş. Ha ha buyur.
Ne oğlum?
Çekinme ya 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 çekinme.
Bir dakika lan.
Al seç.
Bakayım.
Bak.
Bakıyorum.
Bak da.
Hazır mısın? Bakayım.
Bak.
Tüh lanet olsun ya.
Ne oldu?
O Ali geldi herhalde.
<laughs> Arkadaşlar şöyle göstereyim.
<laughs>
Arkadaşlar bilmiyorum görüyor musunuz ama birden ona kadar hızlıca Ali bir, Ali iki, Ali üç diye sayacak.
Söyleyemezsen biberi yedin.
Ee, yani elli altı demezse yani biber yemeyecek.
Aynen.
Ama hızlıca arkadaşlar. Arkadaşlar hemen söylesin.
Ali bir, Ali iki, Ali üç, Ali dört, Ali beş, Ali altı, Ali yedi.
<laughs> elli yedi dedi.
<laughs> Lan oğlum ne güzel elli altıda takılmadım ama yedi.
Arkadaşlar son bir hakkı var diyemezse şu güzel arkadaşı hemen midesine indiriyor.
Öyle mi?
Başlıyorum. Ali bir, Ali iki, Ali üç, Ali dört, Ali beş, Ali altı, Ali yedi, Ali sekiz. Şu lanet. <laughs>
Söyleyemedi arkadaşlar. Hemen biberlerimizden böyle.
Oğlum yeme.
Üf. Oğlum kokusundan bayılacağım. Böyle bir şey yok. Seç. Lan küçüğünü seçiyor çocuk.
<laughs>
Kanka ben de büyük yiyeceğim. Yani büyük seviyoruz yani. Arkadaşlar acı, acı seviyoruz.
Gördüğünüz gibi. Lan oğlum bir de hemen bunun yiyişi gibi bir de çıkartması var. Hadi.
Arkadaşlar ben dedim ben bunu götünden işletecektim.
Ya amına koyayım, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Öyle bir aynılık yaptı önceki videoda bana. Ben sözüm.
Yalnız gençler ben en büyüğünü yemedim, arkadaşa yedim.
Ye. Oh yarasın. Oh. Çiğne çiğne. Yutma. Oğlum bu yuttu.
Ben anladım. <coughs> Gözümden yaş geldi lan. Ah, ver kağıtları ver.
Arkadaşlar ayranımız da var. Ta video sonuna kadar ayran içmek yok. Yani
Ah. Bir ola.
bunu da söylemeyi unutmuştum.
İçimde değişik olacak hissediyorum.
Arka mahallede ise çıkabilir ha.
Ah, ver onları.
Kanka kaç tane kaldı sayıyorum ben yavaş.
Allah bilir bakıyordun ama. Ula belki gözüm kendini bana. <laughs> Vay vay. Gençler bir de suyu ağzımda daldığı için.
Ya adama acı biber yediririm oğlum. Hadi bak. Dur bir dakika. Arkadaşlar açıyorum.
Aha iki dakika boyunca nefesini tutacak.
Oğlum ne işi lan, ben ne diyorum.
Tutamazsa şuradaki gördüğünüz gibi en büyük biberi onun için ayırmıştınız dediğim gibi.
Arkadaşlar iki dakika nefesimi tutacağım.
Hadi iki dakika. Hazır mısın? üç dediğimde başla. bir, iki, üç. Ben sayıyorum neyse. <laughs> on beş, on altı, on yedi, on dokuz. <laughs> Al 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 al. Al bir de aşını alacağım. Yok ben ben Yok ben anasını kadar bir şey yedim gördünüz.
Lan sen bu kadar bir şey yedin lan.
Biberi hatta abiyle gösterdim şu şey. Şu kadar.
Lan oğlum sen o kadar bir şey yemedin ki. Arkadaşlar bana diyor bunu ye.
Bakayım suyunu nereden anlatıyorum, baştan koyuyor. Baştan koyuyor. <laughs>
Oğlum ya yemin ederim var ya acımasızsın ha.
Cırcır olmasını sağlayacağım.
Kalbin kararmış anasını satayım.
Ye hadi ye oğlum ye.
Lan öde çocuğuyuz oğlum.
<laughs> Kesin öyle kesin. <laughs>
<laughs>
Lan oğlum o ne lan? Arkasından duman çıkıyor. <laughs>
Sen mi seçiyorsun? Bu kaç tane kaldı lan?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Of.
on şaşırtmacı sayı olduğu için ben sekizi seçiyorum, iki eksik. Bakayım hemen bir tane e, serçe kemer.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika ver.
E benim nikahı lan bu ne?
Ver ver. Arkadaşlar Joker var. Joker kartı vardı. Bu Joker'de de sertçe bir tane kemer vuruyoruz. Yani
Kısacası bana Allah emanet.
Joker'den gel Kemal'a Allah yardım etsin kanka. Yani çok iyi bir insandı.
Teşekkür ederim.
İnşallah ölmezsin.
Yani acısından kıvranacağını izlemek çok zor bir şeydir.
Ama biber seçecek kesin bu arada.
Yok, biber yasak.
Nasıl?
Joker bu.
Oğlum biz ne konuşmuştuk?
Ne konuştu?
Sana soruyorum işte, biz ne konuşmuştuk? <laughs> Soru soruyor, çocuk soruyor, soruyor da cevap veriyor. E.
Joker kabul etmiyorsa bunu yiyeceğim. Dur.
Bu var, gaza geldim, büyük var, bir dakika.
Yo yo büyük alacaksın. Kanka Joker ya. Kemer yerine o zaman bunu yiyeceğim.
Bıktık ya. Bıktık.
Ağzındaki su inşallah burada damlamamıştır. Çocuğun gözü böyle oldu. <laughs> Kanka.
Ah anam! <laughs> Biber olayını sanırım biraz abarttık.
<laughs>
Oğlum gözümden yaş geldi lan. Oğlum az önce dört tane kalmamış mıydı?
Beş tane kalmış, alt alta girmiş kanka. Seçiyorum. Ha, iki tane gel.
Valla bir iki, tam iki tane yapmak istiyorsan buyur.
Arkadaşlar inşallah zor bir şey gelmez.
İnşallah, inşallah.
Bakıyor. Aha. Lan.
Aha valla kırk tane şınav.
Lan.
<laughs> Çek.
Oğlum arkadaşlar kırk tane şınav değil, ben beş tane çekemiyorum. Gelmiş bana diye. <laughs> Allah.
<laughs> Evet.
Arkadaşlar kırk tane şınavı çekiyorum. Hemen huzurunuzda.
Gördüğünüz gibi kendisi tam bir erkek.
Two thousand years later.
Hadi bakayım çekiyorum. Kanka say. İyi. <laughs> Çekiyorum.
Tamam.
Düz mü kanka?
Yap. Yok, ellerini biraz yaklaştır.
Oğlum daha ne istiyorsun?
Ya asker şınavı çekeceğiz dedik. Biz öyle asker şınavı çekmeyeceğiz.
Allah belanı versin. <laughs> Ne yapıyorsun?
Çek. Bir.
<laughs> Oğlum
<laughs> Bir. Hadi. İki.
bakın arkadaşlar.
Beli kışladı çocuk. Üç, dört, beş,
Arkadaşlar çekemiyor. Ananı s-
altı. Bitti. Evet, boku yedi. Nerede biber? Biberler gel.
Arkadaşlar son bir tane, çünkü biz şınav çeken biri değiliz. Ben de sana bir kandı.
Allah sen belanı vermez.
Kanka. Hadi be oğlum, yemek istemiyorum acı biberi.
Hadi.
Say.
Bir, iki, <laughs> üç, dört, beş, altı, yedi, <laughs> sekiz.
Bu ne amına? Öldüm ama. Yemin ederim kollarım gitti. Cici.
A few minutes later.
Ay ah, ayağıma döktüm ha. Arkadaşlar yiyorum. Yine bize.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Yoruma bir El Fatiha bırakırsınız zaten. Evet gençler, acısı daha geçmeden direkt artık kadar.
Arkadaşlar çok acı.
Ben hala karnım ağrıyor. Ah.
Seç.
Yani çocuğa bir şeyler oluyor lan, anlasarım ya. bir, iki, üç, dört, beş.
Oğlum başım dönüyor lan. Ne çıktı?
Bir tane serçek. Oğlum biz bunu yapmamış mıydık? Bak sana dedim işte fazladan göre. Sen yine almışsın koymuşsun buna.
<laughs> Oğlum bir dakika, yok, bir dakika, bir dakika ben dinle.
Bakma oğlum.
Arkadaşlar bu kullandığımız kağıtları <laughs> almışız.
Evet.
Kullanılmayan kağıtlar bu tarafta.
De valla.
Yemin ederim.
Bakın.
<laughs> Bak. Of, ateş püsküreceğim. Püsküreceğim ne lan? Püsküreceğim. Kim seçiyor anasını satayım?
Ben seçeceğim.
E niye söylüyorsun?
Söylüyorum.
Acı yediğinden dolayı ne yaptığımı bilmiyorum.
Bir saniyede bir bardak su iç. Benim işim.
Arkadaşlar Kemal'e su çıktı. Ee, bir bardak suyu bir saniyede içmesi lazım. Eğer içemezse ben sayacağım. Aha da bu iki büyük biberden birini yiyecek.
Yok, bir tane küçük var yalnız. Söylemeyi unuttu arkadaş.
Bu küçük, küçüğü saymıyoruz çünkü kağıt kalmadı.
Lan kaç saniyeydi?
Bir saniye.
Ama dünya rekoru mu belki kardeş ben?
<laughs>
Gördüğünüz gibi su ve bardak elinde. Oğlum say diyeceğim ya, neyini sayacak ki çocuğa?
Kanka bir. <laughs>
<laughs> Dur lan güldürme.
Ben videomu aldığım zaman. <laughs> Bir.
<laughs> Bitti.
<laughs>
Bir dakika başla.
Su içme lan yeter.
Başla.
Hı?
Başla.
Tamam. Bir. <laughs>
Başlarım ha. Yok lan bir dakika yine biber yiyeceğim.
Biber yiyeceğim. Kanka büyük ye. Yok. Ayran var kanka biliyorsun. Uy, en büyüğünü yedi. Kemal şu an var ya başka dünyada. Arkadaşlar bu videoyu izleyen herkesten rica ederim bir Fatih'e. Çocuk videodan sonra ölecek belli.
Gerçi bu arada sondakini seçmemize gerek yok, bakalım neymiş.
Ana bana kalıyor değil mi? Bu ne lan?
kırk beş saniye gülmeme challenge.
kırk beş saniye boyunca birbirimizin gözüne bakacağız böyle. kırk beş saniye boyunca. Bak şimdi gülmeye başladı arkadaşlar.
İşte gördüğünüz gibi son bir biber kalmış.
Oğlum en büyüğü kaldı arkadaşlar.
Son bir tane büyük de bir tane küçük kalmış Ömer.
Bela sulu sulu.
Ya Ömer yiyeceğimi unuttum.
Arkadaşlar son biberimiz.
Ve Ömer arkadaşımız bir erkeklik yapmak istedi. O sondaki küçüğü de yiyecekti.
Ben dedim mi sonuncu yiyeceğim?
Ben demedim mi?
Yok.
Hadi başlıyoruz. kırk beş saniye boyunca. Ben komik şeyler falan yapmaya çalışacağım. Bakayım.
Aynen komik şeyler yap.
<laughs> İzle şimdi izle. <laughs>
Kanka dur bari bu acıyı yiyeyim. Olayın ciddiyetini kavrayayım. Lan büyüğü aldım. Arkadaşlar küçüğünü aldı. Arkadaşlar niye? Ya ya.
Tamam o da çöp oldu, o da çöp oldu.
Bu ne çok oldu.
<laughs>
Arkadaşlar başlasın.
Eee bekle bekle. <laughs> Ne yapacağımı
Hem güldürmeye çalışıyor beni hem de kendisi gülüyor.
<laughs> ne yapacağımı unuttum. <laughs> Gördüğünüz gibi güldürecek. <laughs> Aa aa aa. Bak bak. Tamam içinden sayacak. Ben de ben de bir şeyler yapacağım işte.
Hadi başlasın.
Hey hey. <laughs> Hey hey şamam şamam. Oğlum sen yüzünden ben yiyorum lan. Hey ho. Ho.
Yoruldum. Güldürdüm arkadaşı. Şuraya çekeyim biraz.
Arkadaşlar
<laughs>
çocuk beni aldı fırlattı oraya. Devam ediyorum saniyede.
Ya güldürdüm yani.
Çocuk beni aldı fırlattı anasını satayım. Devam et.
Biz ikimiz yemek yerken birbirimizin gözüne bakıp durduk, durduk yere gülecek insanlarız ama şu anda nedense bilmiyorum. Cingile beşli <laughs> Evet. Osuran tava ne dedi? Osuran tava. <laughs> Ben aklıma bir şey geldi. <laughs> Evet gençler, süre bitti. Arkadaş hala gidiyor.
<laughs>
Yalan söyledim, süre bitmemişti. Yalan söyledim, süre bitmemişti.
Bitti. beş saniye kala. beş saniye tam bitti, ben güldüm. Arkadaşlar bu neydi ya? <laughs> Arkadaşlar ayrana koşalım.
Bana bırakmadı kitapsız.
Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Ya Allah.
<laughs>
Ulan şerefsiz. Arkadaşlar peçete getireyim.
Bak.
Allah kahretsin. Arkadaşlar bu videodan sonra annem beni jopla yetmiş iki ayrı pozisyon.
Hiçbir şey olmaz, normal bir şey.
Arkadaşlar ayranı içeceğim. <laughs> Arkadaşlar gülmekten burnumdan geldi amına. Çay mı höpürdetiyor şey? <laughs> Oğlum burnumdan ayran geldi. Allah aşkına bunu düzgün iç kanka. Oğlum hadise geçti, biz ayranı boşuna attık. Arkadaşlar ayranımızı içtik. Bu video bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer videoyu beğendiyseniz. Ve yorum da atabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada TikTok ve Instagram bırakıyorum. Hemen şuraya elimin üstünde böyle. Burada böyle. Ee, TikTok'u da ve Instagram'da takip edebilirsiniz. Yazacağım ben buraya.
Ne diyelim valla ben. Ve bir önceki videomuz tam şuraya kartını koyacağız. Belen arkadaş. <laughs> Tam şuraya bırakacağız. Oradan da bir sonraki videoyu izle, bir önceki video pardon izleyebilirsiniz. Bu kadar.
<laughs>
<laughs> Başka bir şey yok. Ya bir sussana, bir sus, bir sus. <laughs>